Merhaba, ayıcıkınızı tanıştırabilir misiniz?
Tabii.
Bunun adı ne?
Onun adı Dobby.
Dobby değil şeyiniz, ayıcıkın adı.
Onun adı Kubi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ve onun yiyecekleri var. Şöyle göstereyim. Dön bu arkadaşlara. Şimdi ama bir biberonda 3 tane özellik var. Şöyle göstereceğim. Tabii çıkartabilirsem. Bu kaşığımız normal. Ama bunda 3 tane özellik var. Tabii çıkartabilirsem. Çantada çok küçük. Ay.
Bu ne hareketler yapabilir peki, anlamadım.
Bir saniye göstereceğim. Bu biberon ama kaç özelliği var? Biberonumuzun hemen altında tarak çıkıyor şöyle. Kubimizin güzelce saçlarını tarayabiliyoruz. 2. Bunu açıyorsunuz. Şöyle bal oluyor. İsterseniz böyle yediriyorsunuz. İsterseniz bunu takıyorsunuz. Öyle içiriyorsunuz. İsterseniz
İçirebilip verebilir misiniz?
İsterseniz kaşığınızla şöyle. Bu arada biberonlardaki buradaki şeyler mamalar için vardır. Çünkü mamaları bir yere götürüyoruz ve buralara takabiliyoruz. Böylece mamalarımız da kaybolmuyor. Ve şimdi ben size bunun özelliklerini göstereceğim. İlk olarak paketi açtığınızda şöyle bir şey çıkıyor. Böyle bir defter. Sonra bunun özelliklerine geldik. Buradan arkasında bir tuşu var. Ortancaya getiriyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şu an uyandı. Bir saniye Kubi. Saçlarını böyle yapıyoruz. Şu an uyku modundaymış. Bu arada Kubi başlangıçta 100'den fazla bir şeyler söylüyor ama biz anlamıyoruz. Kubi'nin kafasına böyle yaptığımızda hoşlanıyor. Sonracığıma burasına böyle böyle yapıyoruz. Gıdık gıdık gıdıklanıyor.
Burasını böyle böyle yapıyoruz.
Muhteşemmiş ayıcık.
Şimdi Kubi'ye.
Pardon, bu ne ya?
Sonra öpücük atmasan olmuyor. Sonra Kubi'ye böyle yapıyoruz. C E C E. Sonra burnuna üflediğimizde durarsa söyleyeceğim. Rahatlıyor. Ve şu an bu Kubi ayakta duruyor. Sonra ayaklarını çıkabiliyor. Yani çıkabiliyor değil mi? Kubi'yi alırsanız böyle burasından ses gelebilir çünkü hem böyle oluyor. Böyle oluyor bir de. Sonra eline basıyorsunuz. Şu an onun modlarında yok. Onun modlarında yok ama istediği zaman Mutlu Yıllar şarkısı söylüyor. Yeterli bu kadar.
Sarılması.
Gel sarılması. Ben seni susturayım.
Hiç susmazmış ya bu Kubi.
Sarılması da var. Sarıl. Bakın sarılıyor şöyle. İşte bu kadar özelliği var. Bay bay.
Uyku saat.
Uyuyor.
Artık uyudu sanırım, değil mi?
Evet. Uyuduğuna göre bugünün de video bitti. Bye bye. See you later.